Değerli arkadaşlar merhabalar. Plastik kıvırcık paspas arkadaşlar dış mekanlar için idealdir malzeme. Hemen şöyle yaklaşalım. Bunlar 14 milim ekonomik ürünlerdir arkadaşlar. Kırmızısı, grisi, turkuaz mavisi, yeşili, mavisi ve siyahı. Portakal rengi ve diğer renkleri de mevcut. Şimdi arkadaşlar bu malzemeler dış mekan, suya dayanıklı ürünlerdir. Bunun dışında şu gördüğünüz ürünler hafif trafiklere kullanılabilir. Yani kalabalık trafiklere kullanırsanız sıkıntı olur arkadaşlar. Bunlar ekonomik ürünlerdir. Gramajları düşüktür. Kaliteli istiyorsanız bakın burada şöyle kıyaslayabileceğiniz bir ürün. 18 milim süper kalite dediğimiz malzeme var. Bunu kullanabilirsiniz. Bu diğer ürünler daha böyle hani 3-5 kişilik evlerde, yani 2 kat, 3 kat, kalabalık olmayacak ayak sayısı. Geçen insan sayısı fazla olmayacak. Eğer okul, hastane gibi, fabrika zemini gibi, AVM gibi yerlere kullanacaksanız 18 milim kalınlık, 5 kilogram ağırlık ürünü kullanmanız gerekiyor.